Pick up the phone, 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 phone. Why you got me dancing on my own? Pick up the phone, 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 phone. Why you got me dancing on my own? Pick up the phone, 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 phone.
Eu de filme, tipo novela, cheia de charme, nada compara. Eu
Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Biliyorsunuz ki ücretsiz çekici hizmetimiz var. Ve şu anda Audi Q2 aracımızı aldık çekicimizden. İzmir'deyiz. Aracımızı komple Stek boya koruma filmi ve LLumar cam filmi ile koruma altına alacağız. Tabii ki bu uygulamaları yapmadan önce ilk halini sizlerle paylaşmak istedim. Aracımız siyah. Müşterimiz yeni almış. Bizi aradı. Biz de buradan adresinden geldik aldık. Uygulamalarımızı yapıp tekrar teslim edeceğiz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Biliyorsunuz ki ücretsiz çekici hizmetimiz var. Q2'li müşterimiz aradı bizi. Gittik aracını kapısının önünden çekiciyle aldık. Uygulama merkezimize getirdik. Öncelikli olarak alt zemin hazırlığımızı yaptıktan sonra aracımızı Stek boya koruma filmiyle en ince ayrıntısına kadar koruma altına aldık arkadaşlar. Bunun haricinde aracımızda cam filmi mevcut değildi. Ön cam LLumar Air 80, yan camlar ATR 35 ve cam tavan ATR 35 olmak üzere güneşin zararlı ışınlarına karşı da aracımızı LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Bu da son hali. Arkadaşlar bakın aracımız siyah ve <clears throat> özellikle siyah araba normal araçlara göre biraz daha zor bir araç. Ama kusursuz bir şekilde aracımızı bütün uygulamalarını yan dodiklerine kadar en ince ayrıntılarına kadar Stek boya koruma filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Özellikle yakın çekiyorum ki aracın hem araçtaki yaptığımız işçiliği görmeniz açısından hem de malzemenin netliğini, parlaklığını anlamanız açısından arkadaşlar. Bakın hepsi içeriye dönük arkadaşlar. Gel böyle Onurcuğum. Logolarımızı sökmüyoruz. Plotter bilgisayar kesim logolar kesimi arkadaşlar. Profesyonel bir şekilde en ince ayrıntısına kadar koruma altına aldık. İç ekranımızı aynı şekilde koruma altına aldık. Aracımıza paspas ve bagaj havuzu uyguladık. Bakın arkadaşlar cam filmlerimiz ön cam dahil. Ön camımız LLumar Air 80 zaten.
Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Audi Q2 aracımızı profesyonel bir şekilde uygulamalarımızı gerçekleştirdik. Hem Stek Boya Koruma Filmi hem LLumar Cam Filmi. Şimdi aracımızı tekrar çekiciyle yükledik. Araç sahibine yolluyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.